Biz de sağlıklı bir bilgiye ulaşmış değiliz. Dışişleri devrede, evet. Kesin bir bilgi alındığında gerekli açıklamalar yapılacak. Tabii tabii. İlginize teşekkür ederiz. Telefonu kapatsak bir türlü, kapatmasak bir türlü. Haberciler de görevlerini yapıyor ama bizim de ne durumda olduğumuzu anlamaları lazım.
Oo, çok kalabalık oldu.
Gel, durma orada, gel.
Ah deli çocuk, ah! Ah! İnanılır gibi değil.
Aynur Hanım. Efendim.
Peyker, neler olmuş?
Sormayın.
Televizyondan öğrendim şimdi. Son dakika diye veriyorlar. Kızım nasıl olmuş?
Biz de kayıp olduğundan başka bir şey bilmiyoruz.
Hay Allah. Nihat'ı aradım hemen. Doğru dürüst konuşamadı o da. Bir şey anlayamadım. Evdekiler nasıl?
Çok üzgünüz hepimiz. Adnan gitti yolda.
Duydum onu. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok, sağ olun.
Bana ihtiyacın olursa ara. Hemen gelirim Peyker.
Teşekkür ederim.
İstersen gelip Doruk'u alayım. Bende kalsın birkaç gün.
Uyuyor şimdi. Bakalım, bir haber alalım da duruma göre ararım sizi.
Tamam kızım. Evdekilere de üzüntülerini paylaştığımı söyle. Allah yardımcıları olsun.
Sağ olun.
Ararım yine. Hoşça kal kızım.
Güle güle. Televizyonda görmüş. Çok üzülmüş.
Bir kez daha Ziyagillerin evinin önündeyiz. Burada sessizlik derinleşiyor çünkü helikopterden hala haber yok ve bu nedenle de iddialar da artıyor. Bu iddialardan bir tanesi Behlül Haznedar'ı taşıyan helikopterde ELT yani yer gösterme cihazının bulunmadığı yönünde. Diğer bir iddia ise helikopter
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Daha dur, neler gelecek onların başına.
Sen misin mazlum? İnanmıyorum sana. Böyle bir durumda söylediğin lafa bak.
Yanlış mı söylüyorum? Az mı yaktılar canımı?
Allah'ın sopası yok. Böyle yapar adamı işte.
Ya sen ne biçim bir insansın? İnsanların acılarıyla keyifleniyorsun. Gencecik bir çocuk öldü belki de. Sen bundan kendine hazlar mı çıkarıyorsun?
Saçmalama. Tabii ki ölmesini istemem. Ama bu korkuyu yaşasınlar isterim. Yaşasınlar ki başkalarının canını yakmak neymiş anlasınlar.
O helikopterde bizim oğlumuz da olabilirdi Hilmi. Bu Nihat'ın da başına gelebilirdi. Kendini bir an olsun onların yerine koy da düşün bakalım. Yine böyle gülebilecek misin?
Nihal nasıl?
İlaçlar etkisini gösterdi, uyuyor.
Canım.
Bülent de çok direndi ama sonunda o da uyudu. Sizin de yataklarınız hazır. Hadi yatın artık.
Neredeyse sabah olacak. Ben uyumayacağım zaten.
Olmaz ama biraz dinlenmek lazım. Elif, sen çık Behlül'ün odasında yat. Peyker sen de odana hadi.
Ben uyumak istemiyorum. Uyuyamam zaten.
Bir haber gelirse uyandırırlar, merak etme. Adnan Bey de oraya varınca mutlaka arar. O da sabaha ancak.
İyiyim ben böyle, lütfen.
Ben Nihal'in yanında olacağım, uyumayacağım. Ama bir haber gelirse uyandırırım. Söz.
Israr etmeyin ne olur.
Benim de hiç uykum yok.
Senin kendini yormaman lazım Peyker.
Oturacağım anne.
Peki o zaman ben yatıyorum. Yarın bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Herkesin birden perişan olmasının bir anlamı yok. İyi geceler. İyi geceler canım.
İyi geceler.
Bihter Hanım nerede?
Bahçede. Nefes almak istedi biraz.
Hı.
Bu eve ilk geldiğimde bu bahçe öyle büyük görünmüştü ki gözüme. Küçüktüm tabii. Etrafımdaki her şey de kocaman. Yalnız başıma çıkmaya korkardım kaybolurum diye. <laughs> Yukarılara hiç çıkamazdım hele. Alıştım sonra. Yalnız kalmak istediğim zaman hep bu bahçeye sığındım. Bir ağacın altına oturup saatlerce düşündüğüm olurdu. Büyük bir huzur. Amcamın güvenlik kolları kadar büyük bir bahçe.
Siz ne kadar çıktınız Behlül'le?
Nereden çıktı şimdi?
Merak ettim.
Bir sene bile değil.
Gerçekten mi? Ben sanki daha uzun hatırlıyorum.
Hayır o kadar.
Gazetede resimlerinizi görüyordum o zamanlar. Evlenecekler diye yazıyordu hep.
Yazarlar biliyorsun.
Neden ayrıldınız?
Belli bir nedeni yok. Yürümedi işte.
Aldattı mı?
Geçmiş zaman unuttum.
Ondan ayrıldıktan hemen sonra tanışmışsın Nihat'la.
Hemen sonra değil. Yani bir iki ay sonra.
Nihat'la tanıştığımda Behlül tamamen bitmişti benim için. Şimdi uzak akrabalıktan başka bir bağ yok aramızda. İkimiz de çok doğru seçimler yaptık. Ben Nihat'la, çocuklarımla çok mutluyum. Sizin de çok mutlu olacağınıza inanıyorum.
Yaşıyor mu sence? Dönecek mi? O benim her şeyim. Behlül'e bir şey olursa ben de ölürüm.
Annem yattı mı?
Evet efendim.
Ben odamdayım. Bir şey olursa haber ver.
Tamam.
Aman siz sağlam durun ne olur. Çocukları kim toparlayacak sonra?
Dua et Şayeste. Evladımıza sağ salim kavuşalım.
İnşallah.
Çocuklar da harap oldu. Bu gece servis mervis düşünmesinler, yatsınlar.
Söylüyorum ama dinlemiyorlar.
Deli mi ne? Durmuş durmuş bu gece neler soruyor.
Kim?
Elif Hanım. Peyker Hanım'a Behlül'le ne kadar çıktın diye soruyor.
Cemile kızım sırası mı Allah aşkına?
Ben de onu dedim baba. Ya bu gece sırası mı şimdi bu konuşmaların?
2 sene falan sürdü. Sonra Peyker Hanım terk etti onu.
Sen öyle mi biliyorsun?
Ben değil, herkes biliyor.
Ben uzanayım. Duramıyorum artık.
İyi misin Süleyman amca?
Ya iyiyim, iyiyim. Ama çok yorgunum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sabaha hayırlı haberler gelir inşallah.
İnşallah ya Rabbim.
Adam perişan. Bir de saçma sapan konuşup üzüyorsun kızım.
Ya duyduğumu söylüyorum. Oturmuş Peyker Hanım sorguya çekiyor yukarıda. Neden ayrıldınız falan diyor. O da diyemiyor tabii beni bıraktı diye.
Peyker Hanım bıraktı onu bir kere. O isteseydi çoktan Ziyagil ailesine katılırdı. Ama istemedi. Elif Hanım'dan çok daha güzel hem de akıllı.
Ya niye inatlaşıyorsunuz şimdi?
Birlikte New York'a gitmişlerdi tatile. Orada bir kaçamağını yakalamış Peyker Hanım. Basmış tekmeyi.
Kaçamak yaptığına göre sevmiyormuş işte.
Elif Hanım'ı çok mu seviyor sanki? Kim bilir onu kaç kızla birden aldatıyordur.
Sağ salim dönsün de isterse 1000 kişiyle aldatsın. Yeter ki dönsün.
Allah'ım sen bize güç kuvvet ver ya Rabbim.
Alo?
Bihter, ben geldim, oteldeyim şimdi.
Bir şey öğrenebildin mi?
Siste kaybolup yanlışlıkla sınırı geçmiş olabilirler diye düşünülüyor. Kesin değil ama. İran'la temas halinde bizim dışişleri. Araştırıyorlar. Henüz resmi bir bilgi gelmedi.
Kaza falan söz konusu değil o zaman.
Bu bir ihtimal. Kaza olasılığı daha yüksek ama. Bilemiyorum Bihter, çok karışığım, çok kötüyüm. Umudumu kaybetmek istemiyorum.
Keşke yanında olsaydım. Burada elim kolum bağlı kaldı benim de.
Canım benim de. Elimden gelen bir şey yok ki. Nihat'ı bekliyorum. Gelecek birazdan, birlikte araziye gideceğiz.
Dikkatli ol.
Merak etme. Çocuklar nasıl?
Uyuyorlar.
Sen de uyu, sabah ararım yine.
Tamam.
Nihal, annem belki bu dünyadan gitti ama onu hatırladığın sürece hep yanındaymış gibi olacak. İnan bana. Hiç unutmayacaksın ki anneni. Mümkün değil, hep seninle olacak. Çok özleyeceksin. Ama özlemek de hatırlamak değil mi? Hem senin baban var. İlk zamanlar daha kötü oluyor, ben de biliyorum. Gözyaşıyla hatırlıyorsun hep. Sonra alışıyorsun zamanla. Gülümseyerek andığın zaman büyümüş oluyorsun işte.
Sen büyüdün mü peki?
Daha değil.
Keşke hoş geldiniz diyebilseydim. Alanda karşılayamadım. Bütün gece arazideydim. Anca gelebildim.
Var mı bir haber?
Şimdi konuştum bakanlıkla. İran sınırında bir olay olmuş o saatlerde. Bir uçak inişe zorlanmış diyorlar. Ama helikopter de olabilirmiş. Kesinleşmemiş daha. Küçük bir uçaktan bahsedilmiş. Pilot tutuklanmış diyorlar. Ama yolcudan söz edilmemiş hiç. Bilemiyorum. Onlar olabilirler.
Dileyelim onlar olsunlar.
Ben elçiliğe gidiyorum. Siz biraz dinlenin isterseniz. Sonra hemen Tahran'a yola çıkarız.
Yok, bekle ben de seninle geliyorum.
Tost isteyen? Beşir. Beşir. Tost?
Yok sağ ol.
Yattın sandım.
Yok, yüzümü yıkadım. Babana da baktım nasıl diye. Korkuyorum onun da tansiyonu çıkacak, Allah korusun. Ne oldu? Sonunda pes edip yattı mı Katya?
Ay aman yatsın. Hem gözleri kapanıyor hem de car car laf yetiştiriyor sinir.
Neredeyse sabah olacak, hala bir haber yok.
Çocuklar, Allah'tan ümit kesilmez ama ne diyeyim? Alıştırsak mı artık kendimizi?
Sus ne olur. İçim parçalanıyor.
Ya benim? Şu eve geldiği gün dün gibi gözümün önünde. Evladım, ne sessiz sedasız bir çocuktu.
Sonradan mı şımardı böyle?
Saygısızlık etme Cemile.
Ne dedim ben şimdi?
Amma hafife aldın durumu. Kendine gel.
Herkesten çok üzülüyor. Belli etmemek için yapıyor Beşir. Kızma.
Kıymetli oldu. Sanki çok severdin de Behlül'ü. Bana laf söylüyorsun şimdi. Sen de sevincini belli etmemek için üzgün oynuyorsun. Biz bir şey diyor muyuz?
Sen iyice saçmalıyorsun artık ha. İnsan birinin ölümüne sevinir mi? Deli miyim ben? Hasta mıyım? Niye sevineyim?
Ya ne oluyorsunuz canıma? Susun bakayım.
Öldüğünü nereden biliyorsun?
Of Allah'ım sen bana sabır ver.
Sinirler laçka ya. Ondan.
Behlül.
Alo.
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 Bihter?
Yaşıyorsun.
Bihter iyiyim ben, merak etme.
Yaralı mısın? Ne oldu? Neredesin?
Hayır, hayır. Tahran'da bizim elçilikteyim.
Tahran'da mı? Ne oldu Behlül?
Bir şey yok. Bir şey yok, iyiyim ben.
Adnan Azerbaycan'da seni bulmaya gitti. Haberi var mı? Aradın mı onu?
İlk seni arıyorum.
Çok korktum seni kaybedeceğim diye. Çok korktum. Sana bir şey oldu diye ölüyordum neredeyse.
Bir şey olmadı. Bihter, geleceğim ben, merak etme. Kapatmak zorundayım şimdi, görüşeceğiz.
Çabuk gel. Alo. Alo. Anne, Müjde yaşıyor. Peyker. Nihal. Behlül yaşıyor. Bülent. Yaşıyor. Şükürler olsun. Aradı şimdi konuştuk. Tahran'da elçilikteymiş. İyiyim dedi.
Biliyordum. Yaşasın! Biliyordum.